Böyle evet Ensar'cığım. Ensar araba sürüyor arkadaşlar şu an. Direksiyonu sola doğru yavaş yavaş. Ya, sol yap, sol yap. Sol yap, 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 yap. Tam sol yap, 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 yap. Yavaş, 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 yavaş. Topla direksiyonu Ensar. Evet, topla. Direksiyon topla. Evet, aferin. Böyle git yavaş. Heh. Manevra alarak sola doğru gideceksin.
Buradan mıydı? Soldan mıydı?
Evet. Evet Ensar arkadaşlar araba sürüyor. Direkt topla direksiyonu. Direğe gideceğim. Dörtlü. Toplasana oğlum. Arabanın direğe doğru gitme. Düzgün sür. Topla.
Ne kadar güzelmiş.
Topla direksiyonu. Düz git biraz. Evet Ensar. Ensar bizi gezdiriyor şu an. Ba- çok direksiyonu çeviriyorsun. Direğe gidecek. Topla direksiyonunu. Allah Allah.
Bu araba sürmeyi daha yeni öğreniyorum.
E, tamam. Hafif gaza bas. Topla topla topla.
Ya baba, baba orada.
Topla, direğe gideceksin.
Bu kadar yeter mi?
Biraz sağa yanaş, biraz sağa yanaş. Sağa yanaş, genişleme. Heh. Şimdi topla. Bir tur daha at hadi bakayım. Yavaş direksiyonu, yani yola hesaplayarak dönder direksiyonu oğlum.
Ben benim bunu on sekiz yaşında yapmam gerekirken on yaşında yapıyorum, vay be.
Evet. Direğe dikkat et. Genişten al biraz. Çok yakın gidiyorsun. Ensar Bey, e, araba sürmek nasıl bir duygu? Yavaş. Biraz sağa yap direksiyonu. Çok sağ yapıyorsun. Sol yapıyorsun bak. Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Allah Allah, direği görmüyor musun?
Görmedim.
Topla direksiyonu.
Tamam, bu kadar yeter. Yeter bu kadar.